Oğlum o nasıl bir tip lan? Oğlum o bug yapmış lan. Oğlum bug'a bak. Yeni fark ettim. Oğlum <laughs> adam şeye... Bu ne? <laughs> Bu ne? Yeni... Abi harika. Lan ne alakası var? Ya bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Götü gözüküyor burada. Ya step bro, I'm stuck. Ben de bro öleceğim.
Nasıl yani?
Ölüyorum, bir şey yok yani etrafta. Boş bir yerde kaldım. Bak şimdi.
Dolaba gittik abi.
bir, iki, üç. Nice. Şu trick çok iyi ya.
Enes devam.
Zort. O zaman bir dodge. Woo. Hop fake.
F P S. Hayır. Boro, boro, boro.
Pingini sikeyim.
Ne oluyor?
Pingini sikeyim.
Nereye gitti o adam?
<laughs>
Kim acaba?
Oy dodge.
Ben saçımı bağlamayı beceremiyorum ya.
Ha bak, check paletini harcamamak için öleceğim şimdi, izle.
Sokağa götürüyorum da bak.
Oğlum yüz seksen dönüyor bu arada, dikkat et.
Döndü bak.
İbo, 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 İbo.
Bu ne?
Dışından iğneye bas, siktir git. Bir şey, tuş değişmem lazım bir dakika. Sol tıkı değişeceğim.
Emiri bozulmuş.
Beyler yok ettim.
İbo'nun emiri bozulmuş ama.
Eee,
Evet.
Tek
ne yapacağız?
Bu kadarmış arkadaşlar.
konsolda D B L de bozulmuş.
Niye?
Viagra için arama süremen süreci ne biliyor musun neymiş?
Bilmiyorum Ali. Viagra'yı araştırmadım.
Arkadaşlar boyum bir yetmiş beş, on dört yaşındayım. Taliplerimi bekliyorum.
Barzuva X.
İsmim Sarp.
<laughs>
Ahmet nerede? Gelecek ilerleyen saatlerde.
Gözlerimin rengini bilmiyorum.
Cuguli dinlemeyi sever. O da çocuk oldu. O da kendi çoluk çocuğuna
O da çocuk olmuş ama.
Büyüdü, büyüdü amık.
karıştı böyle. Vay.
Timoka'ya hoş geldin, sağ ol takipçim.
Timoşçuk.
Herkes büyüdü, biz aynı kaldık amına.
O hala yirmi sekiz yaşında bir çocuk.
Geçen şeyi gördüm, o kimdi ya?
Yo sen büyümedin mi amık?
Birinin büyüklüğünü gördüm. Benden büyük olmuş amına.
Büyük olmuş derken nasıl oldu? <laughs> Nasıl iki, bir diye doğum gününde iki yaş falan mı atlıyor? Nasıl olabilir?
<laughs>
Yok lan.
Beyler yok ediyor.
Ha bitti mi?
Lan yok bitti diye attım. Ben ya.
Ha? <laughs> Salak.
<laughs>
Ben de diyorum üzüldüm ama.
Arkadaşlar yok ediyor ki.
Ama bir dakika, bu yan yana gen olur bu arada. Onu yapmayalım. Onu yap.
İkinci can olacak oğlum, bir şey olmaz.
Ama sıkıntı olabilir eğer zeki bir katilse.
Ruin'i var mı? Attım
Baltam bitmiştir.
Mami oyalıyor mu hala? Aşağıda mısınız, yukarıda mısınız?
Bugün sana altı, e, beş altı yükleyeceğim.
Aşağıdayız bro, öldüm.
Lisanslı bir karakter söyle alacağım. Yani bu, bu olabilir.
Atma.
Lisanslı başka.
Lan kaç baltası var bunun?
D C atıyor. D C atıyor.
Cellat olabilir.
Yes!
D C atıyor.
Huhu!
<laughs> Saldı Mami saldı. Gidiyor gidiyor size geliyor.
Salmadı. Ananı satayım.
İbo abi, Resul abi geri gelecek.
Oğlum neler yaptı neler.
Lan oğlum.
Ya bu paleti kim sikti ya?
Katil zaman kaybı yaşıyor işte. Arkada can yapılıyorsa
Beyler bunu siktiniz ama şu an öldüm.
Can yapılıyorsa okey.
Ha, aynı eş zamanda zaten jam bitiyor.
T F olduğumuz için bence hiç acımayın paletleri, ciddi diyorum.
Renas,
olabilir yani.
O
Özellikle
Renas var ya sniper.
işte eğer eğer Jan'la karşılayabiliyorsak
düşecek, düşeceksiniz. Base dahi devirin ya.
Ya düşman garanti ise yani canına garanti karşılarız zaten de.
sorun değil zaten. İşte her zaman Jen rush yapamıyoruz o seviyede.
Çoğunluğunu.
O zaman sıkıntı oluyor.
Ya öyle olduğunda ona göre oynarız artık.
Düşman gara karan garanti ise garanti ise devireceksin ya.
Lazım, vallahi. Para.
Orada bir daha gen yapmayın belam.
Beyler yok.
Ya M bir belki dönülür de.
Yukarı jene gelin. Yukarı jene gelin. Amına koyalım.
Beyler ben
Gel ben sağa doğru.
<laughs> Murat dersen fena gülerim.
siktir.
Öldü lan.
Mami o paleti kullan.
Aa.
Ay.
Aa. Aa!
Mami flash save mi yapsam?
Koşsanız aslında gidemezsiniz değil mi?
Aa!
Mami dolan bir daha. Mami bir daha dolan.
Adamın beyni yamış tamırım. Bu kadar mal oynamıyordu normalde.
Gitti gitti hala gitti.
Tamam devam.
Mami Mami gel Mami gel.
Go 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 go.
Dümdüz koş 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 koş. Dümdüz koş.
Allah. Dedardım yok ya.
Eyvah.
Kör ettim. <laughs> Özel cebde kör ettim.
Bir daha et lan, bir daha et, bir daha edeydin.
Lan gitti gitti. Seri seri.
Dodge atacağım.
Ölür ki. Sürün diyecektim.
Lan zaten skill'deki al yüzde sıfır.
Onu da.
Şekinin yanındakine gelsenize.
Ben de.
Yüzde yirmi beş falan aldım, ilerlemesini durdurdum.
Sıkıntı yok, boom var ya, heal'lanıyorum.
Ölmedi ne?
On.
Ölmeyiz bu ya. Ölmem ya.
Ölmem ya. Almam ya. Lan. Sikim.
Beni onurluyor mu sandın?
<laughs> Korktum ama. Gidin bence.
Hadi kaçın, ben etempleneyim.
Et, denettirmeyecek ki.
Netmeyecek. Orada bir, bir beş saniyelik oyalayış.
Oyalıyorum. Ya göremiyorum şu amına koyduğumun çarşafı ya. Ya abi görüş açımı kapatıp duruyor.
Oyaladın herhalde.
Niye böyle bir şey var şurada?
Çarşaf ne lan?
Lan çarşaf koymuşlar oraya. Düz açıyla baktığımda gö- önümü kapatıyor.
Müthiş sakin bir oynayış ya.
Yıllar.
Müthiş sakin bir oynayış.
Neredesin? Neredesin?
Killer çek. Mami.
Ahmet bak Ahmet sağ.
Hop.
Ne?
Nasıl lan? Ya siktir git, içinden vurdu ama.
Ne? Oğlum bunu klip alsanıza.
Almam ya.
Geldi.
Ne kuruldu?
Öne öne.
One enemy remaining.
Nerede gitmiş?
Ellerim bitti. altmış iki yüz beş.
O iş.
Sola aldım ben de.
Bilmiyoruz.
One enemy remaining.
Göstermedi.
Sol öldü Mehmet.
Altta sonda burada.
Tamam. Son burada.
Şurada.
Nice, güzel.
Tamam.
Bir dakika anne, anne bir dakika.
Atladı robot.
Kaç solda solda hala.
Oyundayım.
Geliyor.
One enemy
Öldü.
Mami sana mı?
remaining.
Ha arka. Şey, içeride.
Aşağı aşağı.
Aşağıda bir yerde de nerede olduğunu bulamadım.
Aa.
Tamam.
Lan.
Ama sen de dön istiyorsan.
Tamam sen orada bak. Bekle.
Oğlum.
Sik.
Mutfaktan gelecek bence, yüzde yüz
Buradalar beyler.
One enemy remaining.
info olabilir.
Evet mutfak mı?
Spike down, attacker spawn.
Nice.
Laf
Yukarıda Sage var.
Solda solda. Vur onu çok iyi.
Lan ananı sikeyim.
Mid var.
Yine
One enemy remaining.
Mid.
Burada burada burada.
İleride.
Mami geldi. Reload.
Yo bana
Stand.
yetmiş. Oğlum ya nasıl vuramıyorum?
One enemy remaining.
yetmiş site'da.
Allah'ım
side'da. Bro kırk beşte ben vurmuşum. on canı var. Heal almadı. Bıçak
Mami kaçsan.
Silah değişsene.
oyna istersen ya da
Silah değişsene.
Kaçsan kuramaz. Kaçsan kuramaz.
Ten seconds left.
Main'e dikkat et.
Şu an hayatta kuramaz. Kaç kaç kaç.
Tamam yetişemez ya.
Tamam sakin.
Yetişemez yetişemez.
Clutch.
Nasıl vuramadım yani?
Oy!
<laughs>
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.